Şu maymuncu buldum.
Ne o? Bakayım.
Ay bak şu maymuncu.
Aa! Nereden buldun sen bunları? Aa! Sen niye oraları karıştırıyorsun? Asel sen de buldun Asel. Aa! Şimdi bunları mı yapmak istiyorsun? Aa, o zaman ne yapacağız? Bir tane kap bulalım, büyük bir kap, tamam mı? Onun içine bunları suya atacağız. Hadi bakalım.
Hadi bakın buldum.
Tamam anneciğim. Tamam annem, hadi getir bakalım. Tamam, hadi gel Asel. Tamam, aferin. Hadi bir kavanoz daha. Şimdi ne yapacağız? Gel hadi.
İçine atalım.
Cesur sen ne yapıyorsun? Çizgi film mi izliyorsun? Hadi gel bak, şimdi su maymuncuklarını atıyoruz.
Ben içine atalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce kim yapsın?
Ben
Tamam. İlk önce sen yap.
kapandı.
Tamam. Şimdi dikkatli dök, tamam mı? İçindekiler düşmesin. Hadi dikkatli dök. Ama öyle değil, açmadın ki. Açmadın. Dur bakalım, ben yardımcı olayım mı? Şimdi böyle küçücük bir kutunun içinde. Şimdi bakalım tek tek dökün içine. Aa, şimdi bunlar büyüyecek çocuklar, biliyor musunuz? Cesur bir saniye, tek tek dökelim, olur mu? Heh. Evet. Şimdi sıra Cesur'da. Anneciğim bir saniye sırayla. Cesur dök. Heh. Annem acele etmeyin de yere dökülecek. Heh.
Ben
Tamam. Hı. Şöyle. Evet. Tamam. Hadi sen de. Aferin. En güzel Asel döktü. Aferin. Şimdi bunu ne yapacağız? Bekleyeceğiz, tamam mı? Bekleyeceğiz. Bunlar kocaman olacak. Dev gibi olacak arkadaşlar. Tamam mı? Bakalım nasıl olacak, merak ediyor musunuz?
bence içine şöyle ev var, sonra o bayın ol.
Ha? Öyle mi? <laughs> Aferin. Asel bir tane daha buldu, attı içine. Şimdi sabırsızlıkla bekliyoruz. Dakikalar geçsin. iki üç saat sonra bakacağız. Bunlar ne kadar olmuş.
Bu yerde mi? Anne içine kafası.
Değil mi? Arkadaşlar bakın bizim orbrezimiz nasıl oldu. Çocuklar bakın nasıl. Asel bak bir. Orbrezimize bak. Ne yapıyorsun sen orada? Ha? Ne yapıyorsun? Cesur bakar mısın orbrezimize?
O.
Bir sürü oldu. Ama onu sıkarsan patlıyor, biliyor musun?
Evet.
Patlıyor ama sıkma, tamam mı?
Dün geçen gün yaptık.
Evet, çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle rengarenk. Bunu biz saklayacağız değil mi? Anneciğim sıkarsan hamur gibi oluyor, un gibi oluyor, biliyor musun o?
Evet, çok güzel değil mi arkadaşlar? Sıkma da anneciğim, sıkma. Geçen yapmıştık bir tanesini. O hep şey oldu, böyle sıktılar falan, hep un gibi oldu. O yüzden onu çekemedik. Yeniden yaptık biz de, değil mi? Onu gösteremedik.
Onu doğru yap.
Aa, sen nereye çıktın? Sen in oradan. Hii, masaya çıkılmaz, çıkılmaz. Nasıl sen beğendin mi? Ha?
İçine alanlar çok
Asel, hayvanları atma anneciğim, atma. Yok.